Nasıl ya? Teklifimi kabul ediyor musunuz? Meyveli yoğurt mu üreteceğiz?
Evet. Yalnız bir şartım var. Abiniz bizim lansmanda zehirlendiğini söylemese basına.
Yok canım, <laughs> abimin basınla ne işi olur?
Bizim suçumuz değil ama yine de duyulması hoş olmaz.
Tabii tabii, merak etmeyin siz. Hiç merak etmeyin. Vay be, abime bak. Gene bir şekilde bağladı arkadaş.
Efendim?
Ha yok bir şey. Ee, müsaade ederseniz ben bu güzel haberi ortağımla paylaşayım. Sonra detayları konuşuruz.
Ya Allah aşkına nasıl haberiniz olmaz Behice ile Şeref'in evden çıkacağında ya?
Ay, nereden bilelim şekerim, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ya o ibibik sormadan, danışmadan nereye taşınıyormuş acaba? Nereye taşınıyormuş ya? Allah Allah, ya öyle, ya öyle. Neyse neyse, neyse ben Seyfo'mun yanına gidem. Sinirlerimi hoplattı ya. Allah Allah. Ya süt anasıyım ben ya. Süt anasıyım ben, süt anası.
Tamam tamam. Ay sakin. Sevdacığım sakin. Aa, Mumu kiminle konuşuyor öyle?
Hı. Ha, fabrikadan arkadaşıyla konuşuyordur ha.
Ne? Ne fabrikası?
Ya Nurcan bundan da haberim yok deme artık ya. Mustafa Ali fabrika açmış ya.
Mumu... Mu, mu, mu,
Fabrika.
fabrika mı açmış?
Mumu fabrika açmış. Hı.
Mumu.
Hı. Mumu.
Nasıl ya?